My ass, fuck my ass, fuck my ass, fuck my ass, fuck my ass.
Arkadaş listemde Silver 3 bir arkadaş var. <laughs> Siliyorum onu. Abi Silver 3 nedir ya?
Fuck my ass, fuck my ass, fuck my ass, and no, fuck my ass.
Ben çıktım.
Merhaba arkadaşlar, ben Ferdi. Bugün CS:GO topluluk sunucularının bir yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games. Tabii ben İngilizce bilmediğim için Hunger Games. Yanımda kimler var? Siz kendinizi tanıtın sırayla arkadaşlar.
Ben Ali.
Evet, çok güzel tanıtıyorlar kendilerini.
Evet.
Madalyaları var bu konuda. Goncalı bıçak yedi. Goncalı bıçak yedi.
Öldüm.
Sen kimsin Goncalı'yı bıçaklıyorsun? Gel lan buraya şerefsiz.
50 canı var.
Direkt beni bıçaklayacak.
Arkanda var biri. Biri arkandan geliyor.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Arkandaydı.
Abi ya, arkamdan bıçak yedim.
Aa.
Neyse, intikamını aldım Goncalı.
Abi bıçağım yok ki. Bıçağım yok.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Abisi takım full geberdi.
<laughs> Ortaya gitmesek daha iyi olur bence.
<laughs> Ozi kaldı bir tek, dur. Ozi'yi izleyelim.
Gençler. Şimdi as.
Ozi orada iki tane adam var. Bir tanesi diğerini öldürdü.
Tamam.
Tabii siz beni göremediğiniz için.
Sen hangisisin ki oğlum ben?
<laughs> İşte var. Kız kız diyorum.
Tikoy.
Neyse ya, biriktirelim dur. Shop yazayım biraz, kaç puanım var. Kaç param olduğu yazmıyor ya. Ne mantıksız bir şey. Direkt ortaya yardırın da bir iki adam bıçaklayıp geçelim.
Birbirimizi bıçaklamayalım lütfen. Bu benim.
Ben hemen buradayım ben de.
Oturan benim.
Lezizmor gel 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 şu adamın peşinden.
Abi bıçak almamışım. <laughs> Bıçak gelmedi mi?
Aferin.
Eğer onu alırsa GG. Aynen.
Almışım ya. Bıçak gözükmüyor.
Abi ben <laughs> kaçtım valla. Hiç risk alamayacağım.
Ben de kaçıyorum arkandan.
Sağdakisinden bir şey çıkarsa şanslıyım.
Gördü bizi. Ben de en sağa gidiyorum.
Aa.
Goncalı peşimde şu an benim. İnşallah abi adama silah çıkmış da bende de Mekon var.
Yok yok değil.
Abo kaçıyorum ben başka yere.
Dur yardıma geliyorum. Deagle var.
Oğlum bu ne lan? Üçüncü kutuda baş çıkarsa ben oyunu bırakıp gidiyorum buradan.
<laughs> Aha, iki tane baş mı çıktı?
Şu an adam burada.
Aa, aynen.
Yardım lazım.
Abi silahlı adam ya.
Kim?
Aa sen miydin lan?
Helal be,
O benim, o
Senmişsin.
adamsın bak, 4 canım var.
benim, o benim.
9 canım işte.
Tamam tamam.
Arkada kutu var, alayım onu.
Gel bunu al sen.
Silahım var benim.
Kutuyu al.
Tamam şeyini al. Allah sıkıyor
Tabanca.
İş baş çıkmaz.
biri.
Açıyorum.
Aa adam dağda.
Gel gel, mesafe azalt.
Oley SSC be.
Aa sıyırdı.
Of, güzel vuruyor. Abi
Kanka iki kişi var.
O ileride de var.
ileride iki kişi daha var.
İleride iki kişi var.
Geliyorum.
Onun çok az canı var. Vurdum ben bayağı.
Kanka sende SSG mi var? Atsana bana 2 dakika, ben ölünce sen geri alırsın.
Abi ben dağın içinde rushlayacağım ya. Gel sen de yaklaş da.
Tamam. UMP buldum.
Ses vermeden.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Kay.
Adam orada.
Abi sağdan geldi ya şansıma. 81 canı var. Daha bak o içeridekisinin 40 canı var.
Bak yap.
15 canı kaldı.
Bir de içeride mi var?
Aynen. İçeride 40 can var. O vurduğunun 15 canı var.
Bir de solda varmış.
Öldün mü?
Öldüm ben, öldüm.
Ozi mi kaldı?
Tektin var mı? USP falan.
Tek tek.
İçeride adam var.
Uzak var.
O senden mi?
USP atsana bana.
Bak 20 canı var Ozi o sıktığın adamın. 10 canı kaldı.
Nerede? Ha burada.
Geldi.
Uçağın arkasında 10 canı var.
İki tane var.
Oha oğlum ona 2 kişiymiş lan.
Abi tabancanız yok mu? Tabanca. Shotgun aldı.
Bende var.
Geliyor, yaklaşıyor.
Tam geliyor geliyor geliyor.
Öldünüz.
Önünüzde shotgun. Ha.
Ah helal.
15 canı var. Bir tane daha adam var. Helal. Abi canlarını toplayın.
Helal.
Kimin canı azsa o toplasın. Ozi toplasın. Tamam Ozi. Bir tane diğerini al. Bir bak. Oranın içinde. Mağaranın içinde 40 canı var. 41 canı. Al yerdeki silaha gir abi.
Oğlum.
Aa, al al istiyorsan al.
Neyse normal. Yo, almaz. Şurası.
Mağaranın içinde sağdan giriyorsun. Aynen. Sen gir, ben yaklaşınca sana haber veririm. Bayağı bir derinde şu an. Ha şu an bakıyor,
Tamam.
Yo, tam kapıda, tam kapıda.
kapıya bakıyor. Tamam süper. Şey var, Mac mi vardı, yok.
Sen kimsin?
MP 10 mu? Mac 10 aynen.
Çık çık.
Bir de az önceki yerinizde adam.
Şimdi uçağın orada Scott var. Şu an daha sizi görmedi ikiniz de.
Bak gördün sen onu ama o seni görüyor. Görmüyor.
Görmedi. Bak uçağın arkasında.
Sağda bak, tam uçakta.
Fark etti seni.
Dur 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 abi. Dur dur abi dur.
Bende o.
Zıplayarak geç abi.
Aa öyle artık.
Bak yaklaş yaklaş Ozi sen
Solda.
Vurdum.
yaklaş.
Vurdum.
Hadi hadi hadi. Vurdum ben de kanka.
Of 11
Bayağı rahat.
Çıktı sağdan.
canı kaldı. Kaç canı var?
Vur vur vur.
10 canı var adamın.
Bıçaklayacağım bıçaklayacağım.
Abi ne bıçağı ya abi.
Abi bıçaklama, risk alma ya.
Aldım.
Sana bakıyor şu an.
10 canı var, 10 canı var, alırsın. Helal adamsın. Son el. Map ne olacak acaba ya? Güzel bir şey olur inşallah. PLS.
Bakayım.
Kanka.
İki tane tam önünde var dümdüz.
O zaman <laughs> kaç.
Yardır. Da canın yok. Canın yok abi.
Diğer bir tanesi nerede? Sen bana onu söyle.
İkisi de evde.
Diğeri bilmiyorum gözükmüyor.
İkisi kulede.
Bir de canlarına baksana, canı az olan varsa onlardan başlarım.
Kanka bir tane 5 canlı var.
5 canı var aynen. Dur söyleyeyim nerede.
Tek başına gezen değil mi o?
Ha.
Yok. Takım 3'ü de galiba ya.
Değil.
Üçü de mi?
Değil.
Yok bir dakika değil. Nasıl tamam şu an kapışıyorlar.
Karşın.
5 canlı ölecek büyük ihtimalle. Bakayım. Arkanda. Ay yanındaydı oğlum.
Abi ya.
<laughs> Görmedim. Tamam cici.
Yine mi bu ikisi kaldı? Şerefsizler. Bu 5 canlıyı da ben 5 can bıraktım.
Açmak bam.
Mermim bitti de vuramadım.
SSG.
Neyse.
Abi vurun ya.
Oo Deagle.
Aa, Deagle çıktı.
Aynen Deagle.
Suyun altında Deagle çıkıyor. Bir şey değil mi?
Kanka
Buradaki silahlar hep aynı çıkıyor. Her yerdeki kutulardaki silahlar hep aynı.
buradaki silah öğrendiğimiz iyi oldu bak.
Ya bir de şey var.
Direkt suya gideceğim ben.
Silahlar aynı, yerleri de aynı.
Aynen.
Bak bak adama doğru ateş ediyor bak. <laughs>
<laughs> Yanlışlıkla vurdum diyecek. Tamam, bak bak.
Bak. Aha.
11 can. Tamam hadi bakalım kim alacak.
Siz de tek başına.
Adil bir dövüş.
Ben olsam direkt sıkardım kafasına ya hadi.
Aynen ben ne uğraşacağım ya.
Birlikte girmişler ya.
Benim kalbim var.
Come on. Ulan inşallah mermi seker kafana girer lan.
Aynen.
<laughs>
Yanlışlıkla mermi sekiyormuş kafasına giriyormuş küt.
Ya da klavyen bozulur, aşağıdaki dikenlere batarsın.
<laughs> Dikenleri giresin inşallah.
Ne kadar mantıklı şeyler. Helal be. En azından beni öldüren adam.
Aynen.
Birinci olmasaydı yani, yoksa biliyorum öldür.
Kanka su şu taraftaydı değil mi?
Abi en berbat yerdeyim ya. Yok böyle bir şey.
Direkt silah alacağım.
Kiss me baby.
Aa kutu.
Ben direkt eve gidiyorum ya.
Abi bu kutunun yerini bilmiyor kimse.
Hop 250.
Bu kim?
Adamlar bilmiyor. Burada bir tane kutu var. Ben hep aynısını alıyorum ama kimse yerini bilmiyor. <laughs> Şimdi iki kişi indirdim. O tepedekisi kim? Dinozor. Bayağı vurdum, alacağım onu. 150 canım var zaten. Rush'layayım. Aldım.
Kanka bu kim? O kim?
Adam burada.
Evde olan kim? Evde olan kim?
Hop aldım.
Aa, ben evde değilim. Ben suya doğru geliyorum şu an. Suda mısın sen?
Ben ay ben.
Abi can. Abi buga girdi. Ha aldım. 110 can.
Deagle mı aldın suda? Sudayım ben de. Yok, siz burada değilsiniz abi. Abi bu Deagle mı? Deagle aynen. Deagle'ı aldım ben.
Abi eve yardıma gelin ya.
Tek başına mısın?
Aynen. <laughs> Korkuyorum.
İçinde misin dışında mı?
İçindeyim üst katta.
Tamam geliyorum, arkandan geliyorum. Evin arkasındayım şu an.
Hop 150 can.
Abi bence sen de dışarı çık, ben o silahı alayım parkur yapıp.
Neredesiniz?
Evin içinde birisi var ama galiba. Bilmiyorum ki.
Emin değilim ama.
Parkurda mısın sen şu anda?
Parkur yapıyorum şu an. Ay 150 canım var benim.
Parkur bak arkandayım ben. Arkandayım.
Bak parkur yapıyorsun ben seni görüyorum.
Burada adam var. Adam var burada.
Of kötü düştüm.
Benim o, benim o.
Tamam. Sen beni koru.
Şurada bir adam var. Aa bak şurada.
Kanka
Aa burada.
Bana sıkıyor.
evin alt tarafına bir yardıma gelseniz.
Bekle abi şu silahı alayım da.
Uf kapattı.
Hop kaptım.
Abi. Help.
Nerede?
Şurada arada.
Sol mu sağ mı?
Şurada. Şurada. Gidiyorum arkasından gidiyorum.
Canı çok herhalde.
Arkasından.
Ben öyle sıktım öylesine de.
Atladım ya, bana ne.
Ha, gördüm adamı.
Abi bu fena sekiyormuş silah. Adamı boşuna suçladım ben.
Kanka arkandayım ben. Tam beni vurma.
Oha 10 canım kaldı.
Bu bende, o ben.
Abi 50 canı varmış o adamın.
Öl.
Dur. Bir tanesi nerede biliyor musun? Şu an evin arkasında Scout. Scout.
Kanka orada da birisi var.
SSC. Son adam zaten o.
Mermim yok.
Oğlum şu an arkalarsınız biliyor musun? Dümdüz yürüyün ama yok yok.
Nerede? Evde mi?
Ev değil. Çalılıklarda.
Mermim yok ya.
Sen devam et, ben sana söyleyeceğim. Bak suya gir. Suyun sağında adam.
Çıktı mı silah?
Bak solda tam solunda Lezizmor. O çimen var ya solundaki çimen.
Solumda.
Abi tekrar sağa dön.
Kanka bana bakıp söylesene. Bana bakıp söyle.
Nerede abi?
Abi şu an Lezizmor yakın. Ha gördü. Alırsın.
Mermim yok ki. Mermim yok. Uf, Glock.
60 canı var. Yaklaş bence biraz önce.
Koş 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 koş.
Bak daha görmedi seni.
Beni gördün.
109 canı var şu an, 109 canı. <laughs>
Of. Ama alabilirsin, hiç risk atma.
Sessizce git bak tam. Yok orada değil.
Sol.
Solda solda. Ortadaki çimende bak tam.
Soldaki çimen.
Evet orada. Orada. Aynen orada.
Git rush'la ya, şu an sağa bakıyor.
O, bak gördün.
Daha seni görmedi bak bak git arkalar.
Görmedim. Shift'e bas. Yavaş yavaş.
Şu an koş, bir shift'e basman zaman söylerim.
Uzaklaştı. Bayağı uzaklaştı şu an. Oo gitti.
Koş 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 şu an.
Nerede?
Sol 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 sol.
SSG yalnız.
Bakayım. Köşede. Seni görmedi daha, sola bakıyor. Tahta var ya, o tahtaların arkasında. Heh aynen orada.
Aynen. Şşt, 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 şşt.
Sağ sağ. Sağ sağ.
Sağda sağda sağda.
Oğlum var mı?
Abi mitte şu an. En başta.
Gitti. Ortada ortada. Evet orada.
Bak gördün solda.
Bak bak gördün. Şşt, dur dur sıkma sıkma.
Kaç kaldı?
Sıkma sıkma.
69 canı kaldı.
Görmedi halen. Şimdi gördü.
Gördü.
Aa görmedi görmedi. <laughs> Görmedi. Gör. Aa gördü. Bum. Alırsın ya. Gitmiş canı.
Bence de alır.
Tamam. Helal 43.
40 canı var. Bak rush'tan mid'e doğru rush'tı, mesafeyi azaltırsın.
Abi yavaş yavaş git, mermini harcama. Mermini harcama. Koş koş koş. Al bıçağı koş. <laughs> Ah be.
Oha ya.
Ya güzel vurdu.
Oğlum şey sesi yüksek bana çıkmıyor ya.
Pala. Operasyon.
Aa ba. <laughs>
<laughs> Bak.
Honey bal. <laughs> Ne yapalım? <laughs> Tüh çıktı lan. <laughs>
Vay be. O ne?